Ya Madırım biz niye işkence çekiyoruz? Niye başlamıyoruz yemeğe? Ben anlamıyorum ki.
Oğulcan, azıcık sabırlı ol, anlayacağım birazdan. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Kim geliyor? Kim gelecek? Babanız geliyor. Fırın sahibi burada kalamazsın deyince tıpış tıpış eve geri dönüyor. Ha. Hadi daha da uzatma lafı. Ye, ye, ye.
Ya ben niye yok zaten? Fadırım, vallahi bak gözümüz yollarda kaldı, inanır mısın? Ya çok özlettin ya. Geri döndün değil mi eve?
İyi ki döndün baba ya.
Yok babacığım dönmedim. Banyo yapacağım ya.
Ne? Banyo mu yapacaksın?
Ya bugün fırında son gecem. Çok koktum artık ya 2-3 gündür. Bari bir banyo yapayım 2 dakika.
Ha. Dönmeyeceksin yani öyle mi?
Yok babacığım dönmedim. Ben size yarın yeni yerimi bildiririm. Oraya gelirsiniz orada görüşürüz olur mu?
Olur.
Biz de döndün diye sevinmiştik ha.
Yok dönmedim. Beni bu evden kaçıranlar utansın oğlum ne yapayım? Hadi hadi oturun yiyin. Hadi soğutma yemeğini. Hadi yavrum hadi. Ben 2 dakika banyoya girip çıkacağım. Un çuvalından yatağım beni bekler.
Çatlarsın deme inadından geri dönsen Orhan Efendi. Çatlarsın. İnat. Ha çocuklar yiyin, siz soğutmayın yemeğinizi.
Ne tarafta? Şurada. Aynen.
Berkon.
Selam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben geldim ama sakıncası varsa gidebilirim.
Yok ya saçmalama. Zaten yalnız kalmak istemediğim için aradım dur.
Normal. Kolay bir şey atlatmıyorsun sonuçta.
Babamı kaybettim de ben. Biliyorsundur zaten.
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Aramız çok iyi değildi de. Onun sıkıntısı var hala üzerimde.
Kavgalı mıydınız?
Yo, değildik. Ama çok mesafeliydik. Hal böyle olunca da onu anlatamadıklarım benim içimde patladı.
Babanın telefon işi ne oldu bu arada? Bakabildin mi içindekilere?
Yok ya, onun bu kodu mu ne varmış? Onu kırdırmam lazım.
Ben öyle şeylerden anlarım. İstersen halledebilirim yani.
Aa sağ ol. Veririm bir ara bakarsın o zaman.
Olur.
Siz nerede barıştınız? Ben kendi derdime düşmüşüm.
Kaan Tolga'yı ispiyonlayınca Tolgacık böyle birazcık haddini aştı. Ama bana da abi olduğumu hatırlattı. İşte fena olmadı ha.
Vallahi iyi oldu, güzel oldu. <laughs>
İyi bari, sevindim. Babanla durumlar nasıl?
Benim eh. Ama bu kavgalı.
Aman kavgalı kalmayın kardeşim. Neyse derdiniz yüzleşin ama sakın kavgalı kalmayın. Bu aralar şükrettiğim tek şey bu. En azından küs değildik diyorum.
Tabii doğru söylüyorsun. Yarın ne olacağı belli olmuyor.
Aynen öyle.